Perakende sektörü yeni nesil teknolojiler ekseninde durmadan gelişiyor. Dijital dönüşümü yakalayarak müşteri deneyimini iyileştiren ve operasyonlarını verimli hale getiren perakende firmaları rakiplerini geride bırakıyor. KoçSistem olarak perakende sektörünün dijital dönüşümünü destekliyor, deneyimli ekibimizle dijital mağazacılıktan e-ticarete, tedarik zinciri yönetiminden siber güvenlik ve bulut altyapısına kadar birçok konuda uçtan uca çözümler sunuyoruz. Talep tahminleme, stok ve rota optimizasyonu gibi veri analitiği çözümlerimizle tedarik zinciri süreçlerinizi yöneterek depolama ve finansman giderlerinizde düşüş, ürün bulunabilirliği ve müşteri memnuniyetinde ise artış sağlıyoruz. Görüntü analitiği çözümlerimizle mağaza içindeki varlıkları ve müşteri yoğunluğunu takip ediyor, sosyal mesafe ve maske ihlallerinin tespitini gerçekleştiriyoruz. Akıllı enerji yönetimi çözümlerimizi kullanarak mağazalarda enerji verimliliği sağlıyor, böylece hem kaynaklarınızı hem de doğayı koruyoruz. Mağaza içi akıllı ekran yönetimi çözümümüz PixEdge ile kişiye göre içerik ve ürün önererek müşteri deneyimini geliştiriyor, doğru kitleye doğru mesajı anlık olarak iletiyoruz. Mağaza network altyapısını kusursuz şekilde yönetiyor, S D WAN sayesinde daha güvenilir ve yüksek performanslı yapılar sunarak dijital mağazacılığın her aşamasını yeniden tanımlıyoruz. Türkiye'nin ilk güvenlik operasyon merkezi S O C ile şirketlerin sistemlerini yedi yirmi dört takip ederek tüm veri ve dijital organizasyonlarını siber saldırılara karşı koruma altına alıyoruz. KoçSistem'in perakende sektörünün geleceğine ışık tutan yenilikçi çözüm ve teknolojileri alanında uzman ve deneyimli kadrosuyla siz de şirketinizi geleceğe taşımaya hazır olun.